Selam arkadaşlar. Bugün Mrs Perli kanalı eleştiri yapıyorum ama bu kötü bir eleştiri değil, iyi bir eleştiri. Buradan başlayalım. Açıklaman güzel. Başaracaksın bence de çünkü yani videolarında falan emek veriyorsun. 14 yaşındaymış. Benden 3 yaş büyük. 11 yaşındayım, evet. Açıklamanı biraz daha renklendirebilirsin. Onun dışında güzel bir açıklama. <laughs> Yemek, yemek, yemek. Sana katılıyorum. Daha bir hafta önce açtın zaten. Tüm videoların kapak fotoğrafı koymam bence güzel bir şey. Çünkü kapak fotoğrafı koymazsan öyle videonun başka bir tarafına geliyor ya. Yani insanlar kötü bir video sanıp girmezler. Böyle bir tane gilim ne ya? <laughs> Gilim çekmiş burada. 4 dakika olduğuna bakmayın. Normalde yüksek ihtimal 7 dakika falan editleme falan sürünce 4 dakika oluyor. Burada da <laughs> seni eleştireyim mi demişim. İlk kez yaptım. Çok kısa, çok kötü oldu. Bence güzel olmuş. Eline emeğine sağlık. Karakter konusuna gelirsek karakterini biraz daha değiştirebilirsin. Zaten burada gördüğümüz karakter yüksek ihtimal Potom. Onu kıza dönüştürmüş. Açalım videoyu. Bu arada yürüme şeyini şu yapma. Bir saniye gelsin senin karakterin. Bunu yürüme şeyi yapma bence. Videolarını falan görürsek gerçekten çok güzel. Arkadaşlar, onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Bir tane videosunun linkini aşağıya koyarım açıklamaya. Olursunuz. Burada bir tane Gacayip TikTok videoları diye bir şey var. Videosu var. Açılsın hemen. Bir saniye durdurayım. Evet, böyle. Arkadaşlar, bu arada videolarınızın öne çıkmasını istiyorsanız bunu yazın. Çıkıyormuş o zaman. Yeni öğrendim. TikTok yokmuş aslında. Sırf şey için, bizim için TikTok yüklemiş. Şey yapabilirsin, çok fazla kanalının yüklenmesini istiyorsan. Geri takip yapabilirsin. Zaten ihtimal yapıyorsun. Emeğinin karşılığında pek aldığını düşünmüyorum. Arkadaşlar, bir de emeğinin karşılığını alamıyor dediğim gibi bak. Bu videoların hepsini aynı gün atmış. 6 gün önce, 4 gün önce, 3 gün önce her gün bir tane video atmış yani. Dediğim gibi biraz daha renklendirebilirsin. Karakter konusunda kendini geliştirebilirsin. Onun dışında videoların vesaire çok güzel. Kendine iyi bak, görüşürüz. Bay bay. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın ha.